Selamun aleyküm. Geldim mi? Vay oldun oğlum. Anan gibi bayramlaştım. Benim
Sağ ol. Ne edeyim, sen camiye mamiye gelmesin oğlum, ne?
Oğlum ben yukarı gidiyorum da.
Ha.
Ya burası tat vermiyor. Alışmışız ya yukarıya.
Ha. Olabilir.
Ne diyorsun? Gübre. Bitti mi?
Var ya canım.
Ben bitirmişim.
2-3 günlük tamam.
4 gün vurdum.
Ben de bugün üçüncü gün.
Ha, sen yavaş yavaş vurdun da. Ey Bülent'im, görüşürüz.
Hayır.
Hayır. Aleyküm selam Davut. Bayramın mübarek olsun. Ula adamsın sen Davut. Seni hatırlamamak ne mümkün. Ne yapıyorsun? İyi misin? Hadi. Hadi bas. Eyvallah Davut'um. Bilmukabele.
Haydi lan. Gel. Haydi oğlum.
Şorta kadar yürü. Hoş geldin, hoş geldin.
Haydi sen.
Kokuyu alıyor musun? Ha buraya. Kaç zamandır neredeydin? Niye gelmiyordun Davut? İki izleyici.
Bir şey gelmedi bile. Oradan buraya bir şeyler olması lazım.
Şu anda en az 150 olması lazım.
Evet.
Halen iki de bir tanesi de Davut.
<laughs> Birini zaten biliyoruz. Hadi
Biri zaten bizim.
Hadi. Haydi lan.
5 dakika oldu.
2 dakika kaldı.
Bu 2 dakika olursa kapatacağım.
Kemeri görüyor musun? Çivinin biri çıkmış ya.
O zorlamış ya ondan. Bul, aldık da kemer. Ne göz var bende de orada.
Hadi, hadi.
Kaldı Davut bir kişi.
Hadi. Düşmesi lazım aslında bu saatte.
Abi, aha daha bir.
Dur.
Oldu mu gene?
Yok, yok, kaydı.
Kaydı değil mi? Davut'um, sonra görüşürüz. Şarj bitiyor. Kendine iyi bak.